Bir zamanlar dünyada bazı şeyler giderek daha da güvensiz olmaya başladığında her zaman güvenebileceğiniz bir şey vardı. Kahramanlar. Gezegenimizin süper kahramanlar takımı. Babam da onlardan biri. Baba neler oluyor? Bu mucize adam mı?
O herhalde sadece bir tatbikattır.
Gelen bir şey var.
Garip, seni tanımasam biraz endişelendin sanırdım.
Bu kahramanlarımızın yenildiği gündü.
Miss Moreno.
Evet.
Bizimle gelmen gerekiyor.
Kahramanlar karargahına hoş geldiniz. Yeraltı kalemizde kalacaksın. Süper kahramanların çocukları olarak hepiniz tehlikedesiniz.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Annem lav kız ve babam da köpek balığı çocuk.
Bu çok havalıydı.
Bayanlar, baylar.
Bu inanılmaz bir şey. Kahramanlarımız uzaylılar tarafından yakalandı.
Kahramanlar yenildi.
Bu odadan çıkmamız gerek. Şimdi bizi almaya gelecekler. Bize giriş kartlarınız lazım. Hem de hemen.
Hiçbir şey içeri giremez ve kimse de çıkamaz. Bunlar niçin?
Yere çarptığınızda popolarınızı korumak için.
<laughs> Aa, onda köpek balığı gücü var.
Eğer ailelerimizi ve gezegeni kurtarmak istiyorsak bunu hemen yapmamız gerek.
Ama biz çocuğuz.
Kahramanların çocuklarısınız. Tekrar kahraman olma zamanı.
Varım.
Hadi başlayalım.
Tüm kahramanları yenen uzaylıları nasıl yeneceğiz?
Gizli bir silahımız var. Takım çalışması. Yalnızken güçlerimiz özel. Ama birlikteyken bacağımı tut. Durdurulmaz oluruz. İhtiyacın olduğunda orada olacağız. İyi işte hızlı sarma. Harika işte başa sarma. Harika işte başa sarma. Harika işte başa sarma.
Bunu duymak hoşuma gitti.